Herkese merhaba değerli izleyiciler. SerbestAtış'a hoş geldiniz. on dört Ekim Salı. Hemen bakalım. Tabii malzemeler dünden. Bu Trump'ın en son paylaştığı video. Ee, aslında İsrail'i önemseyen bir e, hadise. İşçilerin merkezine İsrail'i koyuyorlar. Ama bütün videoya baktığınız zaman geldim, gördüm, yendim diye bir şey vardır ya. E, Latince işte veni vidi vici. E, onu anlatan bir şey. Bütün dün yaşadığımız her şey bir Trump şovdan ibaretti. Herkes ona göre pozisyon aldı. Zaten İsrail'den hep biz diye bahsetti. Orada evde bir muamele gördü. Daha sonra Mısır'a geçti. Şimdi birazdan bakacağız. Bütün organizasyon, bütün prodüksiyon e, Trump için yapılmıştı. Bunu diyebiliriz. E, en son işte Beyaz Saray'dan paylaşan, paylaşılan fotoğraf görüyorsunuz. Şimdi e, Mısır'da bir anlaşma imzalandı. Daha doğrusu seremoni ilan edildi. Zaten anlaşılmıştı. Türkiye ve Katar garanti oldular. Mısır ve Amerika eş başkan konumunda. Burada Hamas'ı bize zimmetlediler. Bunları konuşacağız. Tabii e, önemsenen şeylerden bir tanesi rehinelerin serbest bırakılmasıydı. Filistinli mahkumlar da serbest kaldı. Genelde hep rehineler İsrailler üzerinden işte kaç tane canlı rehine kaldı? yirmi civarında, hepsi de İsrail'e döndüler. Bu konuşuluyor. Ama iki bine yakında Filistinli mahkum vardı. Haklarında hiçbir işlem yapılmamış binlerce insan vardı. Hatta serbest bırakanlar arasında böyle engelli olan Filistinli mahkumlar da var. Onlar da serbest kaldı. Trump e, İsrail mecliste konuştu. Evet, şu görüntü de donmuş. Bunu göstereyim size. Çünkü <laughs> Trump bu kadından bahsetti. Bu Miriam e, Adelson'mış. E, altmış milyar doları var dedi. Yani böyle e, masum oturduğuna falan bakmayın, altmış milyar doları var dedi. E, kendisinin işte çok ciddi bir İsrail lobicisi. Çifte vatandaş. Ama e, soruyorum İsrail'i mi Amerika'yı mı daha çok seversini? Cevap vermez. Yani cevabın İsrail olduğunu ima etmişti. E, eşi var, Kumarhaneler Kralı, e, vefat etmiş iki bin yirmi birde ki Zeytin Dağı'na gömülmüş. Bu oldukça prestijli bir durum, oraya gömülmek. E, onlar işte sık sık kendisini ziyarete gelmiş başkanken. Dedim ki diyor <laughs> yani ben artık Amerikan başkanı, böyle çat kapı her kafanı estiğinde gelemezsin. yüz milyon dolar en son e, Trump'ın kampanyasına bağış yapmıştı. Şartlardan bir tanesi başkentin Tel Aviv'den Kudüs'e e, taşınması, Amerikan Büyükelçiliği'nin e, bunu kabul etmişti. Şimdi en son yine böyle yüklü bir bağış yapmışlar. Bu sefer Batı Şeria'yı işgal etmesini istiyor, izin vermesini istiyor Amerika'nın. Şu an bir gelişme yok ama gerçekten kadını böyle bir e, anlattı, e, alkışlattı da. E, şimdi başka bir şey söyleyeceğim. E, Trump işte İsrail parlamentosunda konuştu. Dedi ki biliyorsunuz Netanyahu ile alakalı çok ciddi yolsuzluk soruşturmaları, davalar var. Cumhurbaşkanı'na döndü. Netanyahu'yu affetsenize dedi.
E, Netanyahu'ya döndü. Artık savaş bitti, sen de birazcık e, yumuşak ol dedi. Muhalefet liderlerine şey yaptı. Damadı vardı biliyorsunuz, Kushner, e, Yahudi. Onu alkışlattı. Kızının e, Hristiyanlıktan Yahudiliğe e, geçişini, ya bana böyle olacağını tahmin etmiyordum dedi ama bunu da e, ima etti. Oldukça böyle bir e, bol bol alkışlarla kesilen bir e, meclis konuşmasıydı. Bu arada protesto vardı. Arap milletvekili Ayman Odeh hem Filistin'in tanınması, ayrıca komünist vekil başka bir e, parlamenterde bu bir soykırım ifadesi taşıyan pankartlar, hemen koştular, adamları dışarı çıkardılar. Halbuki çok barışçıl bir eylemdi. E, çok rahat, hani deniyor ya Orta Doğu'daki tek demokrasi, otuz saniye adamlara tahammül edemediler. Halbuki Amerikan Kongresi'nde bu tür protestolar oluyor. Öyle değil mi, hani demokrasiden bahsediyorsak, ama karga tulumba ve tezahüratlar eşliğinde adamları meclisten attılar. Ama Trump yine de böyle bir e, protesto beklemediği için böyle üç beş saniye şaşırdı. Ne oluyoruz dedi. Çünkü o kadar böyle sıcak dost ortamı vardı ki protesto edilmeyi aklının ucundan bile geçirmemişti. Şimdi Trump e, görüşmeleri sarktı çünkü rehine e, yakınlarıyla e, görüştü. Tabii ki üç saat planlanmıştı ama taştı. E, Mısır'a biraz geç gitti. Bu arada biz de Mısır'a doğru geçelim yavaş yavaş. Yolda bir şeyler oldu. Mısır'a doğru herkes yoldayken Netanyahu'nun da toplantılara katılacağı bilgisi geldi. Hemen e, bizimkiler demişler ki Netanyahu varsa biz yokuz. Hatta Irak'ta benzer şeyleri söylemiş. İşte uçak Kızıldeniz'in üzerinde birkaç tur atmış. <laughs> on beş Temmuz'u hatırlıyoruz biz. Sen şöyle bir sür ben sana söyleyeceğim tarzı. Nitekim Netanyahu'nun katılmayacağı işte bir dini bayramı gerekçe gösterdiler ama hikaye çünkü gerçekten çok ciddi bir kriz olacaktı. Macron da söyledi. Son dakika değişikliği ki Erdoğan'ın bu iki bin yirmi üç yılında Hamas'ın saldırısından yaklaşık on beş gün önce bu fotoğraf. Hatırlarsınız burada Hakan Fidan'ın böyle eğilip çok şey görüntüleri vardı TikTok Hakan'ın. Hepsi daha doğrusu eğiliyordu da bu görüntünün çok dayağını yedi. Bir de şimdi o kadar e, protestolardan sonra zaten İsrail'e ticaret falan filan Netanyahu ile poz vermesi çok ciddi bir e, imaj kaybına sebebiyet verecekti. Birçok e, söylediğini yutmasına sebebiyet verecekti. O yüzden e, böyle bir şey göze alamazdı. Neticede Trump'a anlatır. İşte ya iç siyasette çok e, aleyhime kullanılırdı, ondan gelmedimden tutun bir şeyi onu anlatması kolay. Ama e, gerçekten çok aleyhine olacak bir şeydi ve e, olmadı zaten. Araya temaslar girmiş. Netanyahu'nun gelmemesini e, ayarlamışlar. Tabii Sisi'ye de biraz kızdılar çünkü Sisi'ni davet ediyor. Trump Sisi'ye davet ettiriyor. O yüzden biraz Sisi'ye bozulmuşlar. E, ama Erdoğan e, bu arada da erken seçimden döndük. O uçağı geri döndürürdü. E, görüşme masasına gitmezdi. Vay be, Adam Trump'ın katılacağı toplantıya sırf Netanyahu var diye gitmedi. Helal olsun deyip ikinci bir one minute'den döndük. Erken seçimden döndük. Bu arada daha önce de hatırlarsınız Sisi içinde işte o varsa ben o masada oturmam falan demişti. Beyaz Saray'da Birleşmiş Milletler'in bir etkinliğini, Amerikan Başkanı etkinliğine katılmamıştı ama daha sonra Sisi ile çok samimi pozlar vermişti. Netanyahu ile buluşmasında vakti büyük ihtimalle gelecektir ama o gün bugün değil. Şimdi e, bu da liderler Trump'ı bekliyorlar. Malum Trump gecikince e, liderler de beklemek durumunda kaldılar. Şimdi salon etrafında bir oval masa. <laughs> Havuz bunu şöyle veriyor. Herkes Erdoğan'ın etrafında buluştu. İlgi odağı. Ya kimi merkezi, kimi hangi lideri seçersin herkes onun etrafında buluşmuş zaten. Biliyorsun orada tercüman kızımız da orada. İşte İtalyan Başbakanı sigarayı bırak diyor. Macron'a yine böyle beden dili vesaire tahmin edeceğiniz görüntüler. Çok yakın zamanda bu liderler zaten B M'deydi biliyorsunuz. New York'taydı. Bu da Trump herkese tek tek karşıladı. Bu da Erdoğan'ın beklerken. E, bu arada Ermenistan Devlet Başkanı da var, Azerbaycan vardı, Kıbrıs Rum kesimi vardı. Trump'ın böyle barıştırdığı Hindistan, Pakistan o tür liderler de vardı. Görüyorsunuz. Bir süre sonra tercüman devreye girmek zorunda kalacak. Çünkü Hello, how are you'dan sonrası kısım yürümediği için birazdan tercüman yardımcı olacak. Her zaman dediği gibi Erdoğan'a sert adam, o adamı seviyorum gibi laflar söyledi. Uçak dönüşünde de Erdoğan'a benzer şeyler söyledi. Ne zaman NATO'da liderler bir işi düşse beni arıyorlar ve ben de hallediyorum. Yani ne desem yapıyor <laughs> manasına gelecek şeyler söyledi. Evet, tercüman kızımız da geldi. Bu arada anlaşma imzalanırken önce Trump'ın bir konuşması vardı. Erdoğan'a özel teşekkür etti. Yine sert lider dedi. Ama ben bilmiyorum kişilik meselesi ama ben sert liderleri seviyorum dedi. Türkiye'nin ordusunun çok güçlü olduğundan bahsetti ki F on altılarımız çok eskidi. Almak için yalvarıyoruz. F otuz beşe dönmek için yalvarıyoruz. Eurofighter ikinci el bulma peşindeyiz. Uçağımız var yerli ama motoru yok. Tankımız var ama motoru yok. Askerler yanaşık düzden yürüyemiyor ama çok güçlü ordumuz olduğunu söylüyorlar. Herhalde öyle bir bildikleri vardır. Koskoca Amerikan Başkanı öyle diyorsa. Ama çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki sert lider, şöyle lider, işte Suriye'de savaşı kazandı. Böyle e, rahatsız edilmek istemiyoruz. Tek derdi var. Sadece rahat bırakılmak istiyor. Hatırlarsın Amerikan Büyükelçisi ne demişti? Trump demiş ki ya meşruiyet peşindeler. Saygı görme peşindeler. Verelim bu meşruiyeti, işimize bakalım. Aynı dediği şu, dediklerimizi yap kardeşim. İçeride ne yapıyorsan yap. Bunu istiyor bizden. E biz de onu ona veriyoruz. Sen bizim çıkarlarımıza hizmet et. İçeride C H P'yi falakaya mı yatırdın? <laughs> İmamoğlu'nu tek ayak üstüne mi tuttun? Pek bunları görmeyiz. Bunu istiyor bizden diyerek de bir ifade, ben mealen anlatıyorum size. Bunları söyledi. Diyeceksiniz ya hiç Filistin'den hiç kimse yok. İşte Katar var, Türkiye var ki bu Türkiye ve Katar'ın masada olmasının sebebi Hamas'la olan diyaloğu.
Hamas'ın çok büyük birçok yöneticisi Türkiye'de, zaten merkezi Katar'da biliyorsunuz, yurt dışında. O yüzden Katar'ı ve Türkiye'yi Hamas'ı zimmetlemişler. Bunlar bir iş yaparsa sizden biliriz. Mısır'da zaten bölge komşu ülke. Filistin'den kimse yok mu? Vardı elbet. Mahmut Abbas da vardı. Fena sıcak bir görüntü verdiler ama hiç e, ana karaya girmedi. Mesela Tony Blair de var burada. O da hiç ana karaya girmedi. Bunu da anlatabiliriz. Evet. Şimdi bir sürü pehlivan hikayeler anlatıldı. Türkiye ağırlığını koydu, masada barış geldi falan. E madem bu kadar güçlüysek bu iki yılda insanlar niye öldüler? yetmiş bin kişiden bahsediliyor ki bu daha fazla olmasına endişe ediliyor. Madem böyle bir gücümüz vardı, iki yılda bu yetmiş bin kişinin ölmesini nasıl seyrettik? E, hadise belli. İsrail alacağını aldı. Artık barış zamanı gelmişti. Buradaki dünya liderleri de aile fotoğrafı var, göstereyim. Artık sıkılmışlardı. Çünkü bu artık devamlı halklarda, sokaklarda protesto, devamlı böyle bir baş ağrısı haline gelmişti. Artık zaten e, İran'ı bombaladılar. Lübnan'da Hizbullah silindi. Suriye'de rejim değişti. İşte Yemen biliyorsunuz dizayn ettiler. Epey bir dizayndan sonra da artık e, bu kadar. E, vakti geldi barışın dendi. E, Trump dedi ki eğer İran'ı bombalamasaydık bu barış anlaşması imzalanmazdı diye. Bence artık istedikleri alındı. Bundan sonrası artık başka bir evreye geçildi. Ama bu evrenin ne oldu, ikinci aşamanın ne olduğu tam olarak bilinmiyor. İşte Gazze'nin silahsızlandırılması deniyor. Yardımların girmesi vesaire, Türkiye garantör olacak. Ve ayrıca hayatını kaybeden İsrailli rehinelerin de son parçalarının bulunması ki Yahudi şeyinde, teolojisinde oldukça önemli. Ona da Türkiye yardımcı olacakmış. Bugün grup toplantıları var. Yine boş boş polemikler, saçma sapan laf sokmalar, Brüksel'de Türkiye'yi şikayet ettiler, Apo ziyareti falan bir sürü saçmalık dinleyeceğiz diye tahmin ediyorum. Bakalım haklı çıkacak mıyım? Yarın sabah bakarız. Ee, Özgür Özel'i Brüksel ziyaretinden vurulabilirler. Özgür Özel'in de bildiğimiz şeyleri anlatacak. Evet, başka şeyler vardı ama çok ana konu özellikle Gazze ve barış meselesiydi. Bugün özel bir program oldu. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.